Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel haberlerle karşınızdayım. Haberimizin konusu WhatsApp'ın yeni özelliği ortaya çıktı arkadaşlar. İlk olarak geride bıraktığımız yılın son günlerinde Çin'in Wuhan kentinde görülen koronavirüs bugün dünya üzerindeki neredeyse her ülkeye etkisini almış durumda. Bütün haberlerde de zaten bir koronavirüse değinmezsek olmuyor arkadaşlar. Nedense her türlü buluyoruz oraya. Her neyse arkadaşlar. Bu durum teknoloji dünyasında dev isimlerinden dikkatini çekmiş durumda. Geçtiğimiz günlerde görüntülü görüşme sayısını 4'ten 8'e çıkaran WhatsApp Room'a Messenger Room entegrasyonu ile rakip olmaya planlıyor. Ama arkadaşlar demek istedikleri şu. WhatsApp'ta artık aynı anda 50 kişiyle görüntülü sohbet imkanı sağlamaya çalışacaklar. Bu yakında gelir zaten büyük ihtimalle. Çünkü ikisi de Facebook'un olduğu için Facebook ikisini birleştirmeyi düşünüyordu zaten. Büyük ihtimal o ikisi birleşir. Yani siz WhatsApp'ta artık 50 kişiyle bile aynı anda görüntülü konuşma imkanına sahip olacaksınız arkadaşlar. Güzel bir uygulama bence. Hele bir de şu zamanda gerçekten öğrenciler, öğretmenler için çok güzel bir durum olur. İnşallah çabucak çıkar da millet değerlendirir yani. Zaten Facebook yapıyorsa yapar abi. Diyeceğim bu kadar. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.